Buyurun hocam. İlk diyorlar ki dedi sigorta caiz kasko caiz değil. Allah Allah hangi kitapta yazıyor ki? Ya, kasko ile sigortanın arası fark mı? Yok ikisi de sigorta. İkisi de sigorta. Yani neye benziyor bu? Efendim e, devlet memuru emekli sandığına işçi daha önce sosyal SSK'ya. SSK'ya. SSK caiz, emekli sandığı caiz değil. Öyle mi? Ya bunun ikisi de... Ba bağ kurun yanına bile yanaşmak <laughs> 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 ya bağ kurun da, SSK'sı da, emekli sandığı da vurun. Üçü de sigorta. Adı farklı ama adı, bunu sigorta. Kasko da sigorta, sigorta da sigorta. Şey de evlerde var. Neydi? Das da. DASK mı diyor onu da? o da sigorta. Bunların hepsi sigorta. E, dolayısıyla İslam ahkâbının tatbik edilmediği yerlerde bunları e, yani e, rusatı ı izin veya doğrusu, İslam ahkâbının tatbik edilmediği yerlerde hangi hakem tatbik ediliyor? Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra e, bilmem ne hukukunu İsviçre'den, bilmem ne hukukunu Almanya'dan bilmem ne hukukunu İtalya'dan Yamal Borçay'a devirmişler. Geçen sene miydi? Bek miydi? Bir Alman ilim adamının bir makalesini birisi göndermişti. Orada okumuştum. Adam diyor ki insafla yazmış. Ya diyor biz Türklere bir gömlek biçtik. tamam yamalı bir gömlek. Fakat diyor yani Anadolu'daki insanlara diyor bu gömlek diyor uymadı. Her tarafından patlıyor. Bırakalım diyor kendi aynı şekilde sistemlerini kursunlar bunlar. Kendi sistemlerini kursunlar. şimdi başkasının gömleğini giyince öyle oluyor tabii ki. Şimdi böyle konuşunca ben çocuk dönemine geçtim. Değil o zaman? babamlar falan hani garipti fakirlerdi şeydi falan. Ayakkabı alacak. Oldur mesela. ayağım büyür, ayağım bir. Darsa genişler, genişler. <laughs> tamam mı? Veya böyle bir köpek aldım, bir şey aldım falan. Ondan çeker, çeker. <laughs> şey yapar. Şıp diye oturan, üzerine oturanı hiç giymedi. Yok, ya. hiç giymedi. Halbuki benim ha, abim varmış ama vefat etmiş. Küçükken vefat etmiş. Bir de senin abin var mıydı yok muydu bilmiyorum da var mıydı? O da vefat etmiş. O herhalde. da vefat etmiş. E ee, şimdi eğer e, bir erkek çocuğun abisi varsa hapı Hiç yeni bir şey giyemez. Ha? Abisine daraldı. Oğlum sana çok güzel oldu. Bak baba ay ne kadar güzel oldu. Anne sirkayı bu giysi. <laughs> Ayakkabı sona <laughs> Artık hiç yeni yok. Oğlum işte abinkini sen giyiyorsun ya. Yani. abisi eskittiydi falan. E ee, şimdi o zaman yokluk teneviydi. Şimdi hiçbirisi beğenmiyor. Küçüğü büyük falan yok diyor. Şimdi dediğiniz şey masal gibi. E masal gibi. Ve şımarıyor. E, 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 şimdiki mesela ye, ye, nesil. Cep telefonuyla ta, e, tanışan nesil. Ya şimdi zaman zaman bunu söylüyoruz falan da olur mu öyle şey? Niye olmasın? Ne olmasın? Ya bir deli çıkar. Adamın elinde teknolojik güç var. Bütün uyduların hepsini aynı şekilde vurur indirir. Değil mi? Çünkü uyduları... olmasa bu cep telefonları ve bilgisayarlar hiçbirisi olmaz. Televizyonlar da olmaz. İnternet olmaz. İnternet de olmaz. E şimdi bu cep telefonu ve şey böyle bakıp duruyordu. <laughs> Onlar olmayınca bunlar böyle sap gibi ortada kalacak değil mi? Hiçbir şey yok. Kitap da okumuyorlar. Sap gibi kalacaklar ya. Yani. Allah Allah. E peki bu olur mu? Niye olmasın ki? Bir yanar bir ufacık kıvılcımdan çıktı. i̇kinci dünya harbi de öyle oldu. Şimdi aynı şekilde o ona bu ona. Amerika'nın başına bir daha önce bir uyur bir herif geldiğini. O gitti. <laughs> bize de oldu öyle bir uyur uyanık. <laughs> Şimdi takdim ediyorlar. Diyorlar ki işte bu İspanya Başbakanı. Başbakan benim diyor Türkiye. <laughs> ya bu İspanya Başbakanı. Türkiye Başbakanı değil. <laughs> Amerika'nın başına da getirdi Adam elini uzatıyor havaya. Orada kimse yok. E şimdi geldi ayrıca ki deli dolu bir herif dünyayı ateşe e, e, veriyor falan. Ha, yani kendi ülkesinin menfaatlerini düşünüyor. Onu ben bilemem. Anlamam o işlerden de. Yani anladığım şu, e, işte anlatmak istediğim şu. Tarihte gelmiş böyle. Mesela Neron diye bir adam gelmiş. Roma'yı yakmış adam. Yani Roma'yı çıkmış. Deli mi değil tabii yakar mı yakar. Öyle bir deli çıkar. E, bir zamanlar Hitler çıkmış. Yok e olur tabii. Gel şimdi da de Netanyahu var. Ha, e olur mu? hiç, hiç acımıyor. Yani o olmaz diye bir şey söz konusu değil. Olmaz diye bir şey söz konusu. E şimdi e, zamanın zamanı mevcut teknolojisine göre e, mesela belli şeyler kullanıyorlar da yani Allah Teala e, yani bir millete kadab ettiği zaman başka birisini onların üzerine gönderiyor. Mesela şey e, Kübra Hazretleri bütün talebelerini batıya gönderdi. Hemen demiş burayı terk edin. Dergah takileri bir talebesi demiş ki efendim siz bana izin yok kalıyorum ben demiş. Demişler niye gönderiyorsunuz? Demiş doğudan öyle büyük bir felaket geliyor ki. Efendim dua istiyor bu kazayı mübren mutlak olacak kesin. Gün ceza olarak geliyor bu. Çünkü bütün İslam ülkeleri refah seviyesi yükselince dinlerini bırakmışlar. Yüzlerini aynı şekilde dünyaya çevirmişler. Allah-u Teala'dan nimetin kadir kıymeti bilmeyince Moğol eşkıyasını bütün Müslüman ülkelerine salıverdi. Sürdü yani. Yani güçlü ve veren o Moğolların kendisinden değil. Ama bak şimdi Moğolistan var. Hiç kimse hesaba bile katmıyor yani. Sıkıştı kaldı orada. Ama öyle bir geliyor ki sel gibi geliyor. Adam mesela Han denen adam, Hülagü denen adam mesela kaleyi kuşatmış. Kaledekiler diyor ki ee, bizi kılıçtan geçirmezsen bir kılıçtan geçirmezsen kaleyi teslim ederiz. Tamam diyor. söz kılıçtan geçirmeyeceğim parayı teslim ediyor. Onu sana onların hepsini hendek kazdırmış. Hepsini hendeye doldurmuş. Bak demiş kılıçtan geçirmiyor. Diri diri gömmüş. Böyle bir herif. Böyle bir adam. Yani böyle bir deli. Her zaman da aynı şekilde olur mu? Olur. Dünya yakar mı? Onun için de e, Ehl-i kitaplarını okuyup ona göre aynı şekilde yaşamaktan başka çare yok. Dünyada rahat ve huzurlu olmak istiyorsak. Ahirette de ebedi saadete kavuşmak istiyorsak olmak istiyorsak, güçlü olmak istiyorsak Rabbimizin emrettiği şekilde çalışmamız gerekiyor. Yoksa, yoksa efendim işte e, böyle e, kravatlı, modern kıyafetli ya piyasada aynı şekilde kravatlı bir sürü eşkıya dolaşıyor. Tarama eşkiyayı. Yani ovada da değil, şehirde artık. Şehirde bir sürü eşkıya. Adam metozeri, eşkıyalık yapıyor, hırsızlık yapıyor, her türlü haltı yapıyor. Ondan sonra da bağırıyor demokrasi diye falan. Ne ne, ben de bundan sonra çalacak, demokrasi diye bağıracağım. Hele bir de şey var, çok gülüş duruma düşüyorlar ya. Adam milletvekili arabasında kaçak sigaralar yakalanıyor. Adam diyor ki, e ben diyor Atatürk ilkelerine bağlayayım. Allah Allah. <laughs> ya Atatürk'ün aynı şey kaçakçılık mı yaptı dedi, hırsızlık mı yaptı dedi. Bu ne menem miymiş? Yani adam her haltı yapıyor, ha kendine bir kalkan kullanmıyor. Kendine bir kalkan kullanıyor falan. Bana dokunamazsınız falan merak etme. Allah Teala belli bir noktaya kadar izin verir. Ondan sonra da tepe teplak olur gidersin. Bunun için de en kitaplarını hem kendimiz okuyacağız hem çocuk çocuğumuza okutacağız ee, ve e, onunla da amel etmeye çalışacağız. O zaman rahat ve huzurlu oluruz. Başka türlü yok. E, mesela şimdi bu dinleyicimiz dedi ki işte sigorta caizmiş de e, şey e, kasko caiz değilmiş. Şimdi kitap okumazsan ne olacak? Adam kafasına göre böyle bir yer. Çünkü sigorta yaptırdığı bir şey vardır. Yani şu anda Türkiye'de sigorta olmayan var. Ya emekli sandı. Ya, ya, birleştirdi gerçi. SGK mı oldu? Ne oldu hepsi? Evet. Tek bir yerde birleşti. Bağkur'da aynı şekilde birleştirdiler. Hepsi aynı şekilde sigortalı. İş adamıdır. kayıtlı yani. kayıtlı. E, dolayısıyla onu meşrulaştırıyor. Ya arkadaş sana göre değil. Tam ben saat Tebedi kitabında sigorta bahsi var. Orada anlatılıyor Hepsi hepsi anlatılmış. İslam hakamını tatbik edildi de buna ihtiyaç yok. Çünkü o sistem kendine göre aynı şekilde yaşlısını, hastasını, mağdurunu bilmem nesini hepsini koruyor, kolluyor. Ona göre bir sistem var. E sen bu aynı şekilde batırlar mı? E getirmişler bunlar böyle bir sistem koymuşlar falan. E, yoksa o İslam hakamını tatbik edildiği yerlerde farklı sistemler var. Hatta o sistemde, o sistemde e, bırak insanları hayvanları bile koruyorlar. Ya Anadolu'da bile görmüşündür Mustafa Mesela o yol güzellerinde ana yollar var. Orada hanlar yapılmış. O hanların bazılarında çatılarında kuşların gelip de yuva yapabileceği tüm yerler yapmışlar. E oturmuş yani o usta onunla meşgul olmuş ya. Onları yapmış onlara da ev yapmış. Ha onu yapmış minnacık minnacık ev yapmış. Onlara da onlara da ev yapılmış. Ve e, kışın e, her tarafı kar kapladığı zaman dağdaki kurtlar aç kalmasın diye artık e, kendiliğinden ölmüş veya da aynı şekilde ölümcül bir hastalığa yakalanmış. E, ektir, katırdır, attır. Veya kendiliğinden ölmüş, danadır, bilmem nedir Ya hususi vakıf kurulmuş. Ya, devlet hiç ilgilenmiyor. O vakıf bunları topluyor hususi elemanlar var. Daha götürüyorlar. O leşleri bırakıyorlar. Kurtlar insanlara saldırmıyor. Geliyor o leşlerle karnı doyuruyor. Yani hayvanları bile boş bırakmamış. Yani o sistem bütünüyle kendisini muhafaza ediyor, koruyor. Allah Teala hepimizin anlayışını artırsın ve her hüsnet talimlerin ha. kitaplarını okumayı nasip ve müyesser ha. ha şimdi hidayet kapat e e kapattıysa bir kimse adama ne dersen de ne anlatırsan anlat. Enver abinin tabiriyle granit kaya granit kayalara su işlemezmiş. Dolayısıyla bunlara da laf işlemez. Buna aynı şekilde bunlara tek bir şey işler. E Osmanlı tokadı başka bir şey değildir yani. Başka bir şey yok yani. Zor. Yani zor. zor yani. Evet. Efendim, ee, dolayısıyla efendim bunun ikisi de caizdir. Aynı ikisi de sigortadır. Bu sistemde ikisi de caizdir. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.